Kremadan tereyağı nasıl yapılır onu anlatacağım size. 2,5 kiloya kadar kremamız vardı. Leğene koyuyoruz. Bu şekilde dolaptan çıkardık. Donmuş şekilde. Bu şekilde 10 dakika falan yoğuruyoruz. Hamur yoğurur gibi. Şekil şöyle. 10 dakika böyle yoğuracağız. 10-15 dakika arasıdır. 15 dakikayı geçmez. Bunu böyle yoğurdukça kendi içinde suyu çıkacak. Suyu çıktıktan sonra süzgece döküyoruz içeri. Kırıntılarını alıyoruz. Soğuk suda yıkayacağız. Bunları aşama aşama anlatacağım. Şu an biraz yoğurayım. Ondan sonra tekrar videoya devam edeceğiz. Kapatabilirsin. Başladı. Şu an 5-6 dakika oldu. Yanaştır biraz. Böyle hamur yoğurur gibi yoğuruyoruz. Kendi tereyağınızı evinizde kendiniz yapıyorsunuz kremadan. Kremayı benden temin edebilirsiniz. 40 senedir krema alım satım yaparız. Görüyorsunuz. 5-6 dakikada bu şekilde suyu çıktı bak. Tereyağı şu an tereyağı olmuş vaziyette. Ama iyice suyunu çıkartacağız. Rengi sarıdır şu an. Ama bu mevsimsel değişir. Yazın biraz sarı olur. Kışın beyaz olur. Kremalar. Rengine aldanmayın. Her sarı tereyağı orijinal değildir. Boya katarlar. Bu kendi orijinal rengi. Yani sarı olması tereyağının çok iyi anlamına gelmez. Genelde orijinal tereyağı krem rengi olur. Beyazla krem rengi arasıdır. Çok sarı bu mevsimde olur. Bir ay olur bu. Bir ay haricinde çok sarı krema olmaz. Tereyağı da sarı olmaz. Ama genelde boya katıyorlar. İnsanlarda sarı algısı var çünkü. Yani orijinal tereyağı genelde krem ve krem tarzında olur. 40 senedir ben bu işin içindeyim. Yani bir ay sarı olur. 12 ayda bir iki ay sarı olur krema. O ara sarıysa sarıdır krema. Onun harici 10 ayı krema hep beyazdır. Krema beyazsa tereyağı da beyaz olur. Yani sarı olmaz. İçinden böyle bir su çıkıyor. Buna ayran deriz biz. Böyle süzgeçten geçiriyorum ki kırıntılar da gitmesin. Bu şekilde suyu çıktı. Biraz daha yoğuracağım. İşi bitmiş olacak. Soğuk suda yıkayacağız çeşmede. Şu an bu tereyağı oldu. İyice şöyle bir yoğuruyorum. Kapat.
Başladı mı? Şu an bu tereyağı oldu. Bunu şimdi soğuk suda çeşmede yıkayacağız. Sıcak su olursa, ılık olursa su bunu hamur gibi yapar. Gerçi şu an çeşmedeki su da biraz ılık ama idare eder. Yani şu an tereyağı olmuş vaziyette. Suyunu iyice çıkarttık. 2 kilo 650 gram kremamız vardı. Çıkan su bu. Burada da 300 gram, 400 gram kadarı vardır. Yani 2 kilo 300 gram falan burada tereyağı kalmıştı ortalama. 2 kilo 650 gramda. Şu an tereyağımız oldu. Şu an çeşmede yıkayacağız soğuk suyla. Aşama aşama gidiyoruz. Mutfağımızda sular eğer ılıksa dolaba koyuyoruz soğuk su. Şimdi. Evet, tereyağımızı yaptık. Soğuk suda. Su biraz gerçi ılık ama idare eder. Ilık suda olmaz. Su biraz soğuk olacak. Akşamları mesela sular serin olur. Akşam daha iyi yapılırsa daha iyi olur. Şu an su biraz bende de ılık ama çok ılık değil. Bu şekilde yıkayarak içindeki o acı suyunu iyice temizliyoruz. Su berrak olana kadar, yani 3-4 kere de bu su berrak olur. Biraz yumuşadı su, biraz çeşmeden akan su da biraz ılık. Yani yine de oluyor yani. Çok sıcak olursa böyle hamur gibi olur, böyle yoğuramayız. Şu an ikinciye yaptık. Su iyice temizleniyor. Yani 4 kere falan böyle yıkadık mı tereyağımız tertemiz olur, berraklaşır. Şöyle gördüğünüz sera streçi veya buzdolabı poşeti olur. Böyle paket paket ufak ufak 200-300 gram kadar yapıp no frost'a atıyoruz. Kullanacağımız zaman birer paket birer paket alt göze indiriyoruz. No frost'ta bir şey olmaz, 2 sene dursun. Sıkıntı değil. Üçüncüye yıkadık. Son bir kere daha yıkadık mı yeter. Yani tereyağı yapımı bu şekilde. Kendi evinizde yapabilirsiniz. Krema tedarik edebilirsiniz bulduğunuz zaman. Kendi tereyağını kendiniz yapabilirsiniz. Organik, temiz. Kendi yaptığınız tabii daha temiz olur. Daha organik olur. Temiz olur. Margarinsiz olur. Piyasada çok margarinli tereyağları var çünkü. Dördüncüyü yıkadık. Onu şöyle bir daha son üstten geçiyoruz. Tereyağımız biraz hamurlaştı. Su biraz ılık. Yani zor olacak paketlerken.
Yani şu şekilde de alıyoruz. Bak biraz hamurlaştı su. Soğuk olsa iyi olacaktı. Bizde de biraz ılık. Şu şekilde yaparak biraz çevre stresi paketliyoruz. Veya buzdolabı poşeti.